Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bugün 27 Eylül. Bildiğiniz üzere 28'inde Maltepe Fuarı var. Biz de o fuara gidiyoruz. Zaten çekimlerde de size nasıl bir fuar olduğunu göstereceğim. Allah'a emanet. Arkadaşlar tekrardan geldik fuar alanına.
Selam bu arada.
Fuarın sahibi. Size birazdan bütün her yeri gösterip tanıtacağım. Hakkında düşüncelerini söyle Mehmetcan.
Yani hiçbir sikim düşünmüyorum. Herkese başarılar.
Oğlum YouTube atacağım, öyle söylenir mi ya? Şimdi arkadaşlar şöyle kendi aracımı göstereyim. Burada Bünyamin'in aracı var. Hala çekim devam ediyor. Gökhan'ın aracı var. Furkan'ın aracı var. Şöyle göstereyim. Sessiz Sahap'ın burada tırı var. Orada Arda Sound'un arabaları var. Birazdan oraya da geleceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar bir daha bu şekilde. Burada Sessiz Sound'un tırı var. Burada zaten şöyle benim aracım var, göstereyim. Burada Bünyamin'in aracı var. Gökhan'ın aracı var. Furkan'ın aracı var. Fuara 4 araç getirdik bugün seferlik. Şöyle Polite'nin araçları var. Aha. Reis geliyor. Şöyle araçları göstermeye devam ediyorum. Tam zaten fuarda olmadığı için boşluk alanlar var. O yüzden sabah videoya devam edeceğim. Şu anda biz akşamdan giriş yaptık. Dışarıdaki havadan da belli oluyor zaten. O yüzden daha buralar boş. Tamamen dolduğunda sabah yeniden videoya devam edeceğim. Şöyle araçları göstereyim. Şöyle Yağmur Sound'un araçları var burada. AKN var burada. Arkadaşlar sabah oldu. Şimdi büyük ihtimalle size etrafı göstereceğim çünkü komple toplandık gibi bir şey. Şimdi videolara geçeceğim. Sessiz Sound'un tırı var zaten burada. Sessiz Sound'un araçları da var. Arda Sound'un araçları var. Şöyle göstereyim.
Burada Twingo İstanbul var. Evet, YouTube'dasın, hemen bir şeyler söyle.
Neler söyleyeyim? Bizim grubumuz böyle. Baştan aşağı. Şey, patron, el patron. Hazırlandık, bekliyoruz. Gel buraya gel. Dünyada tek Scirocco'yu çek.
Gel.
Neyi çekiyorsun?
Gel. Biz az önce seninle konuştuk biliyor musun? Uyuyor mu hala diye.
Ha, uyuyordum ya. O meşhur yurt dışına dert olan Scirocco.
Arkadaşı İtalya'ya yollayacağız.
Evet, bir hafta sonra gidiyoruz inşallah.
Bizi temsil edecek inşallah. Burada AKN yatıyor. Şimdi çoğu arkadaşların arabaları kapalı. Sabah herkes uyuduğu için insanlar yatıyor da. Ben hemen müzik açılmadan sessiz ortamda bir video çekeyim dedim.
Ha? Atarlarsa gösteririz.
Çek beni.
Geldi.
<laughs> Çek beni. Aga be. Aga be.
Arkadaşlar bu bitiş videosudur. Bitiş videosu fuarda yapamadığım için şimdi yapmak istedim. Fuar çok güzeldi. Eline emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Biz de bu fuarda çağırdılar. Teşekkür ederiz. Modifiyeci arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Çok güzel arabalar vardı. Birbirinden güzel arabalar vardı. Herkesin eline emeğine sağlık diyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.